Merhaba, yeni bir videomu görüyorsunuz. Arkadaşlar bugün yeni hesabım bu. Bayağı bir kastım. Emzim var, Pem'im var, Frank'im var, Mortis'im var. Pem'i nereden çıkardın diyorsanız arkadaşlar, tabii ki Efsanevi Star hediyesinden çıktı. Tabii ki nereden çıktı derseniz arkadaşlar, kupa yolundan çıktı. Burayı daha bitiremediğim için. Ama işte daha iyi hesabımdan daha iyi bir şey çıktı. Onu da birazdan göstereceğim arkadaşlar size. Bu arada ses gelebilir çünkü televizyon çalıyor da. <laughs> Din din. Evet, şimdi girdik. Bu arada benim Mortingenstraße'de bir seviye. Hop, ben şunu alayım, kaçayım şöyle. Sal adamsın. Bro. Hadi lan kese gelen gevşekler. <laughs> Biraz abartmış olabilirim. <gasps> Hadi. Hadi at lan kese. Oo enayi. Oğlum gittin nereye attın? Oy ne yapıyor oğlum bu Michael Jackson? Hoppa. Gol ne? CHP Antalya ve Muğla adayları açıklayacak. Biz de açıklayacak diyordu. Birazcık, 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 birazcık. Ati pati. Birazcık, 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 birazcık. Ne? Ya. Oğlum nasıl? Orada kimse durmuyor ki. Michael Jackson ne yapıyorsun lan sen orada? Hangi doğdun? Hallala. Hallala. Ultime. Hayır oğlum onu da yeme zaten. Hop. <laughs> Hadi ye. Ta 12 kilometreden gol atmam. Şaka mı? Oğlum Pem sen de kendine bir şey... Hayır day. Annene, annene, annene avradını niye? Olduk. Evet arkadaşlar şimdi bu hesaptan tabii ki öbür hesabıma geçiyorum. Arkadaşlar bu arada hesabı ben çok güzel bir karakter çıkarttım. Onu da sezonu bitirerek çıkarttım arkadaşlar. Yani ama istediğim karakter çıktı. Yani sevdiğim karakter, bir de istediğim karakter çıktı aga. Yani Allah'ım sen beni duydun. Arkadaşlar bu çıktı. Pearl çıktı. Yeni karakterim hayırlı uğurlu olsun. Yoruma da artık yazarsınız tabii izleyenler için diyorum.
Arkadaşlar yani şuradan çıktı. Görüyorsunuz zaten sezonu bitirdiğim için. Arkadaşlar ben aslında bayağı bir uğraşıyordum arkadaşlar. Ondan sonra 50 elmasım vardı. En sonunda sadece bir tane kalmıştı efsaneviyi. Ona da elmasımı yatırarak aldım. Ve içinden mi çıktı? Ama daha 4 seviye olduğu için yani çok da güçlü değil. Arkadaşlar 2 dakika durur musunuz? Şuna ben bir... Heh, tamamdır. Televizyonu kapattım arkadaşlar. Televizyon. Televizyon. Bak Bilal var. Kit var bir de. Kit kit. Çok iyi. Lan oğlum Crow beni nasıl oluyor? Pearl mu Crow mu? Tabii ki Crow. Sal sal. Hop adam. Oğlum bu ne? Gel lan. Hayır. Lan. Oğlum kesin. Neyse. Anladınız arkadaşlar siz. Çıldırdım ki. Lan bak hava atarak atma şunu. Ver işte. İnayi. Yani bir kere de hava atmadan alsınız şu golleri. Niye olduk? Evet. Cidden olduk. Oğlum botlar kazandı lan. Şaka mı? <clears throat> Ya bu arada arkadaşlar ben YouTube'da bir adam görmüştüm. Adam kaybedersem saçlarımı keseceğim falan demişti. Adam kesmemek için botlarla oynuyordu. Yani botlarla evet kazandı kesmeyeceğiz falan dedi. Ben de dedim oğlum onlar bot onları biz de alırız lan dedim içimden. Ondan sonra biri yazmış ki saçını kesmemek için botlarla oynayan koca yürekli abimiz. <laughs> Ondan sonra gülücük yapmış. Ne oldu lan Nikolaylar sizi koymadım. Nikolay. Nikolay, Nikolay. Ne işte. Bak şimdi bak bak. İzle ve gör. Haydi. Lan Ravza. Versene lan şu topu. Enayi ya bu. Bu arada atamadık. Adamlar doğdu çünkü. Evet demiştim. Lan haydi. Bak Poco ben seviyorum Poco. Alperen. Uy, ne yaptım? Bir şey diyeyim mi? Ultimi salladım. Ama top önüme gelince bir anda <laughs> öyle oldu. Oğlum nasıl bir kişi aldım lan? O kadar ulti attım hani. Neyse.
Arkadaşlar yani ben bu karakterden çok memnunum. <laughs> Ciddiyim bu arada. Ve Bull'un da 20 rütbe. Bayağı karakteri yani 20 rütbe yaptım. Hepsini bu arada 15 yaptım. Tabii ki bu bro hariç. Şu Miko'nun kupası düştü. Onu ben bir kasayım dedim. Arkadaşlar ne oluyor söyleyeyim mi? Oyun benimle dalga geçiyor. Bakın arkadaşlar. Tek hesaplaşmaya girdim. 7. oldum. Gidiyor 8 eksi. Gene giriyorum 10. oluyorum. Bu sefer 9 eksi gidiyor. Gene giriyorum 10. oluyorum. Bu sefer 7 eksi gidiyor. Aga sen benimle yani dediğim gibi arkadaşlar dalga geçiyor bu bende. Süper tel. Oha. Nasıl attın değil mi? Abi o taktiki bana da verir misin? Hadi lan. Ananı. Hadi. Oy. Lan oğlum git. Git atla oraya git. Enayi git. Enayi ne? Oğlum ama adamlar 2 dakikada attı ki. Adam Buzz'la kazandı lan. Hiç hasarı hiçbir şey vermedi. Bir de gol attı ya, ağlayacağım. 2 eksi mi? Az önce 1 eksi gitti yalancılar. Oğlum ben de Buzz olacağım. Buzz'la inşallah kupam gitmez aga. Orada ama çok güçlü karakterler orada. Tara'yla kazanır mıyım lan? Tara. Tara saçlarını tara. <coughs> Evet, güçlü karakterler geldi. Yine kaybettik. Şaka mı? Ana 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 ana. Bot bunlar. Hocam kaybettik diyorum. Arkadaşlar bu arada bot olduğunu nereden anlıyorsun dersiniz. Adamlar zaten enayi gibi oynadığı için. Shelly onu da oy ne yaptı lan o? Shelly beklediğimden daha çok pro çıktı. Puta. Oy ne yaptım? Bir taşta iki kuş. Aha bu arada bizim Stu ölecekti. Şunlara bari basayım da. Ha, gidiyorlar. Lan oğlum onları da atamıyorsanız. Ana ana. Ya joyt oldum. Lan yürü git. Ana. Oo, onu da çektim çok iyi. Aga git. Aga git. Oğlum bot benden fazla vuruyor lan. <laughs> Ciddiyim bu arada. Tamam yine atamadım. Attı. Aman tanrım. İyi ki bu arada o araları kırmış aga. 4 kişi mi? Evet, en çok hasar veren benim tabii ki. Evet. Aga. Okey. Son saniye bu arada.
Oğlum. Arkadaşlar ben bugün kendime yeni defter aldım. Tabii ki hep çizdiğim şeyleri çizdim. Titan TV, Titan kamera. Titan TV man, Titan kamera. Git bakayım sen. O a bir de bu vardı. Adamı bas zannettim. Lan oğlum da şey oldular lan. Giydim bakayım siz be ya. Hadi bakayım bunları alın göreyim ben. Oha aldı. Hadi atarsın. Gol. Yeah. Son bir tane kaldı. Aslında bir eşyam olsaydı şeylerden yani bir aksesuar daha alırdım yedek. Gel bakayım sen. Hop enayi. Tarayla iyi oynuyormuşum o ya. Yani Tara güzelmiş, fena değil. Onları alamadı. Aldı. Galiba. Bak hop. Arkadaşlar bu arada sonra da Brookhaven gelebilir. Brookhaven'da artık benim oyunum kasmıyor ki. Zaten kasmıyordu da. Neyse. Git lan. Tamam. Ben bir anda... Gelin lan. Hoppa. Üf, çok iyi yapmadım mı? Oğlum ya o Barley'nin şeyi sinir bozucu bir şey. Aksesuarı. Gel lan. Aynen attın şu anda. <laughs> Ya. Var ya seni bir çekerim buraya. Portal gibi. Hadi. Lan oğlum ultimle attım yanlışlıkla. Çünkü ben bir enayiyim. Evet. Ben bir enayiyim. Şunu da takalım da. Ben ama. Aa bak fakeledi bu sefer. Kanka alın da. Yani. Ben oğlum ben top almıyorum. Nereye gidiyorum ne? Sal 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 sal. Oha. <laughs> Köşelik gol attı. <clears throat> Yani kolaydı. Kazanma serisi geldi mi bir? Gel bir, gel bir, gel bir. Tamam. Tam 16. Okey. Ya oğlum bak iki kere tekrara bastım. Neyse. <clears throat> Lan düşüyordum.
<clears throat> Arkadaşlar ben 2 dakika videoyu durduruyorum. Şu maçı bitireyim hemen. Arkadaşlar sizce kazandım mı kaybettim mi? Tabii ki kaybettim. Ya yine <laughs> bu var, leri var. Oğlum arkadaş olmayı bırakın ne? Var ya bu Brawl Stars'ta arkadaş olanlar tam bir enayi. Hadi gevşek. Derken. Oğlum Duke bir anda geliyor, altıma yapıyorum. Yani şey. Lan sen boss'sun oğlum. Onları da olamıyorsun ne bileyim. Hayır der. Uy ne yaptın? Oğlum lan. Arkadaşlar kupama bakar mısınız? Bakar mısınız? Bakar mısınız? Ya. Neyse tekli oynayacağım. Oğlum az önce kazanma serimden geldi 1000 tane. Oğlum işte bir daha tekrar yapmayacağım. O sırada 2 dakika önce ben tekrar yapmışım değil mi? <clears throat> Ya oğlum kit geldi diye oyunun valla anasını yaptılar ya. Eskiden daha iyi lan. Eskiden karakter yoktu. Bak sal beni. Tamam bak bunlar bot. Ama bak şimdi oynadığım zamanlar bot gelmiyor. Tekte oynadığım zamanlar bot. Hocam bu ne şey hile var. Gel lan. Aa, Bonnie mi o? Evet Bonnie. Bonnie bende var. Allah. Korkak korkak. Atacağım artık ultiyi. Of aga en rahatladığım şey. Tarayla şu yükleri almak. Üf. Git lan. Git lan. Ya ama bak. Eş. Oh. Oh. Aga şimdi gebereceğim. Tamam bu bana çarpsın, sıkıntı yok. Burada mı? Tamam burada kimse yok. Ne? Oğlum acaba bu ne diyor lan? He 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 diyor tabii. O pen var. Pem'i alırım. Pem'i alırım. Lan. Sonunda. Oh gidiyordum lan. Acaba Brawl Stars'ta bu Tara'nın 10 yükü yani 20 yükü olunca ne olur? Tabii ki o aksesuarının canı tam 10.000 olur dermiş. Nerede lan bu? Lan.
Arkadaşlar bir akıl sağlığımın yerine getirin. Ay ölüyordum. Gel lan. Sıkıyorsa gel. Tamam. Harbiden sıkıyorsa geliyor. Gelme lan. Gelme lan. Sıkıyorsa gelme lan. Anne. Git lan. Gel lan. Gevşek. He, ultiye bile gerek yokmuş. Allah'a şükür. Bitirdim. Oğlum ben bir daha Tara'yla oynamam. Ciddiyim. Arkadaşlar öbür hesaba mı geçsem diyorum da. Şu Pearl'la bir oynayayım bakayım. Çok merak ettim. Ay. Kaka? Kanka. Kaka. Kaka. Arkadaşlar ben Hasan Bulut'a kaka diyorum. Kanka. Kanka diyorum da aslında kaka diye çıkıyor bir an. Hasan Bulut diyor ki kaka. <laughs> O da diyor kaka diyor ondan sonra. <laughs> Ben de gidiyorum kaka. Aynen diyor. Şu anda diyorsunuz sen ne anlatıyorsun lan sen? Bu gerizekalı Frank az önce ultisini büyük attı. Çünkü o bir gerizekalı. Yalan. Aga ya Pearl mükemmel bir şeymiş. Şunu da alayım da içimde kalmasın. Oğlum bir vuruşta bile alamıyorum. Orada bir tane cük var. Cük. Arkadaşlar Brookhaven 3 yani 50 dakika sonra geliyor. Lan bak ultime boşuna harcattin şefaşiş. Şefaşiş. Testere. Evet oynadık. Oğlum ya Pearl'ı yapan akıllı kim? Pearl eskiden neydi lan? Kromatik değildi herhalde. Kromatik miydi bilmiyorum da. Arkadaşlar ben burada videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.